Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Gebertirim seni! Neyin gerçeği? Gerçeği kendi gözlerimle gördüm ben.
Dur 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 dur. Dur. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Doğruları anlatmak için geldim ben. Bırak beni. Bırak. Düzgünce konuşalım hadi.
Neyin doğrusu lan? Bakma suratıma, anlat neyin doğrusu?
Aslım'ın bir suçu yok.
Ben buraya seni dinlemeye gelmedim. Ben de sana ait olan son şeyi bırakmaya geldim. Çünkü bundan sonra hayatımda senden bir iz bir anı olsun istemiyorum. Bende güzel olan ne varsa söküp çaldın sen. Senden ricam, bundan sonra karşıma çıkma yeter. Başka da bir şey istemiyorum.
Ozan! Neler çektik biz bu yuvayı kurana kadar. Ne acılara katlandık. Ne zorluklara göğüs gerdik. Şimdi neden böyle oldu Ozan? Neden dinlemedin beni?
Biz gerekli müdahaleleri yaptık. Bu reçeteyi karakol evindeki doktora verirsiniz.
Tamam doktor bey. Hazırlanın çıkalım.
Suçu neydi hastanın?
Kayınvalidesini çatıdan aşağı itmiş.
Baban için yaptım. Çok güzel değil mi? Bunu içince hemen iyileşecek. Geçecek, merak etme.
Bu fular. Eylül gerçekten burada mıydı? Bütün o söyledikleri. Allah'ım hepsi gerçek miydi?
Yaz.
Eylül. Eylül sen?
Dur. Dur, ne yapıyorsun? Kalkma. Dinlenmen lazım senin. Ben Koray'la evlenmeye mecbur kaldım. Babam silahla senin peşindeyken ben senin hayatını kurtarmak için Koray'la evlenmek zorunda kaldım. Ama sana söz veriyorum. Bana senden başka hiç kimse dokunmayacak. Asla dokunamayacak. Sen benim ilk aşkımsın. Ne senden önce ne de senden sonra kimse olmadı. Sen benim tek sevdiğimsin. Söz veriyorum. Ölene kadar seni kalbimde taşıyor olacağım. Seni çok seviyorum. Yaz, iyi misin sen? Dur kalkma, ne yapıyorsun? Bak hastasın sen. Çorba içseydin bari.
Hatırlıyorum.
Ne diyorsun? Yat bak, dinlenmen lazım, hastasın sen.
Söylediğin her şeyi hatırlıyorum. Az önce ben baygın yatarken her şeyi itiraf ettin. Evliliğim bir oyun. Sen Koray'ı sevmiyorsun. Beni seviyorsun. Söylediğin her şeyi hatırlıyorum Eylül.
Hayır, saçmalama, yok öyle bir şey.
Elimi tuttun. Koray'la evliliğinin sahte olduğunu söyledin. Beni sevdiğini söyledin Eylül. Ve bir ömür boyu seveceğini söyledin. Söylediğin her şeyi hatırlıyorum.
Sen bu çocukla böyle mi ilgileniyorsun Adnan? İş yerine gitmesem oğlumuzun hasta olduğundan haberimiz yok. Şuna bak.
Allah Allah! Senin anlamadığını ben nereden anlayayım Nermin? En son baktığımda Yağız'ıydı. Sonradan hastalanacağını nereden bileyim?
Ay Allah. İnşallah başına bir şey gelmemiştir yavrum. Kim bilir ne haldedir şimdi. Düştü mü, kalktı mı, ateşi mi çıktı? Sen de hızlı git biraz.
Nermin, kulağımın dibinde bağırıp durma. Tamam.
İnşallah başına bir şey gelmemiştir yavrum.
Gelmez gelmez. Benim oğlum aslan gibidir. Yiğittir. Sen başında mızmız etme diye hasta olduğunu söylememiştir.
Adnan. Bak çok fena kavga ederiz seninle. Anayım ben ana. Bak oğlumun başına bir şey gelsin. Yıkarım bu dünyayı, anladın mı beni?
Artık tek kelime dahi yalan duymak istemiyorum. Ne biliyorsan adam gibi bir bir anlatacaksın. Otur.
Bir saniye.
Bir aptallık edip ötersen cezasını annenle kardeşin çeker. Akıllı ol.
Aslım'ın suçu yok dedin, konuşsana. Kaan, konuş.
Suçsuz. Çünkü... Çünkü sevmek suç değil. Biz aslında birbirimizi seviyoruz.
Dalga mı geçiyorsun benimle? Bu muydu söyleyeceğin şey?
Evet buydu. Tamam başta sana söylemedik. Hata ettik. Ama birbirimizi seviyoruz.
Kaan, gebertirim seni. Gebertirim seni Kaan. Kaan kaçma!
Kızım. Bir dakika, bir dakika. Nereye götürüyorsunuz onu? Daha iyileşmedi o hasta.
Anneciğim, ben iyiyim, merak etme.
Doktor taburcu etti hanımefendi. Götürmemiz lazım.
Kızım, bir tanem iki dakika durun lütfen. Lütfen. Bir tanem. Üşütmeyin oralarda, tamam mı? Dikkat et kendine, oldu mu? Merak etme, her şey düzelecek.
Anne, Ozan bana inanmıyor. Onu aldattığımı zannediyor. Nefret ediyor benden. Ne yapacağım ben? O olmadan nasıl yaşayacağım?
Anlayacak bir tanem, anlayacak, merak etme. Üzülme sakın. Sen masumsun, her şey açığa çıkacak.
Lütfen hanımefendi.
Aslım, pes etme kızım. Pes etme yavrum.
Beni kurtarmak için evlendiğini söyledin Eylül. Neyden kurtardın Eylül beni? Sen nasıl bir oyun içindesin? Niye bu yalanları söylüyorsun? Ne mecbur etti seni bu kadar? Beni bu kadar seviyorken niye o herifle evlendin?
Mecburdum sevgilim. Babam seni vuracaktı. Ben de bebeğimiz de sensiz kalacaktık. Çaresiz kaldım, affet ne olur. Hamileyim ben Yaz. Karnımda bizim çocuğumuzu taşıyorum. Babam sana kıymasın diye evlenmek zorunda kaldım o adamla. Bizim için. Bebeğimiz için. Ne olur affet.
Eylül, cevap verir misin? Hatırlıyorum her şeyi. Beni sevdiğini söyledin ben burada baygın yatarken.
Yaz, tamam saçmalama artık. Ben içeri girdiğimde sen baygındın, çok hastaydın. Hayal görmüşsündür.
Sen benim elimi tutarsan ben bunu hatırlarım. Şurada ölmüş olsaydım, sen bana sevdiğini söyleseydin de ben bunu duyardım Eylül. Ne hayalinden bahsediyorsun sen?
Yeter. Yeter tamam saçmalama ne olur. Hayal görmüşsün diyorum işte.
Sen orada alevlerin içinde yatarken ben öldüm. Benim nefesim kesildi. Hissettim zor olduğunu. Çünkü bizim içimizde aşk var Eylül. Senin saçının teli kopsa benim canım yanar. Senin kalbin kırılsa orası benim cehennemim olur. Yalvarırım yapma Eylül. Gerçek de onlar. Sen benim elimi tuttun. Beni sevdiğini...
Tamam. Tamam yeter artık, uzatma. Bunların hiçbiri olmadı. Ben bunların hiçbirini söylemedim. Hayal görmüşsün. Hem ben evli barklı kadınım. Evde beni bekleyen bir kocam var. Yangından beni kurtardığın için teşekkür etmeye geldim. Sonra da seni baygın görünce ilaçlarını verdim. O kadar.
Gözlerimin içine bak Eylül. Bana yalan söyleme. Bunu bize yapma. Hatırlıyorum.
Yanlış hatırlıyorsun. Senin için anne. Senin için söylemek zorundayım bu yalanları.
Sağ ol Nuran.
Yaşar. Yağız'a gidip teşekkür ettiğin iyi olmuş. Sonuçta kızımızın hayatını kurtardı çocuk.
Öyle ama uyarmamak olmaz Nuran. Eve gittim, Eylül'ü kurtardığı için teşekkür ettim. Sonra da kızımdan uzak durmasını söyledim. Eylül değişti Nuran. Artık eskisi gibi değil. Gülünce gözlerinin içi parlayan kız gitti. Artık bakışlarında sadece keder var.
E çok acı çekti be Yaşar'ım. Her şey üst üste geldi. Önce kalbi kırıldı. E sonra üstüne hamilelik, sonra apar topar evlilik. Yıprandı çocuk.
Ben de çok üstüne vardım. O zor zamanlarında çok kırdım yavrumuzu. Destek olacağım yerde canını sıktığımla kaldım. Olmaz laflar ettim. Düğünde bile sarılıp doya doya koklayamadım yavrumu.
Ben kötü bir baba mıyım Nuran? Doğruyu söyle.
Ay, o nasıl söz öyle Yaşar'ım? Sen çok iyi bir babasın. Sen kendin yemedin, bize yedirdin. Gece gündüz çalıştın, didindin bizim için. Eylül'e de bana da kol kanat gerdin. Zor zamanlarda öyle azıcık sinirlendim diye öyle haksızlık etme kendine.
Canım kızım. Büyütürken ne hayaller kurduk? Ne oldu?
Geçecek Yaşar, geçecek. Hepsi geçecek. Bak, bir kadın anne oldu muydu her şey değişir. Geçmişin üzüntülerine, acılarına artık aynı gözle bakmaz. Bomboş gelir. Sen hiç üzülme. Eylül toparlayacak.
İnşallah Nuran. İnşallah.
Ozan.
Bir daha sakın adımı ağzına alma. Sakın.
Ozan ne olur yapma.
Sen benim hayatımda başıma gelen en kötü şeysin. Bir daha sakın karşıma çıkma.
Ozan ne olur inanma onlara. Ben hiçbir şey yapmadım, yemin ederim.
Yürüyün lütfen.
Ozan! Yemin ederim yapmadım. Ozan! Ozan!
Çok gerçekti Eylül. Sesin, kokun. Fularınla kollarımı sildin. Elimi tuttun. Rüya olamaz bunlar.
Herkes yaşar bunu. İnsan hasta olunca saçma sapan rüyalar görür. Sonra da gerçek sanar. Sana da aynısı olmuş işte. Hem sen sadece gerçek olmasını istiyorsun o yüzden.
Beni sevmiyorsun.
Öyle mi? O adamı seviyorsun. Doğrusu bu mu? Buna mı inanayım?
Yeter, çok fazla uzadı bu konu.
Uzarsa uzasın. Gözlerim içine bakıp hepsini söyle Eylül. Hadi. Seni sevmiyorum. Koray'la isteyerek evlendim desene. Ben onu sevdim. Senden nefret ediyorum desene. Biz aşık olmadık mı birbirimize? Sen beni hiç sevmedin mi? Bana her şeyi söyleyeceksin Eylül. Anladın? Her şeyi söyleyeceksin. Ben hep Koray'ı sevdim. Seni hiç sevmedim. Aşkımız yalandı desene. Kaldır kafanı.
Yağız yapma ne olur.
Gözlerimin içine bakarak benden nefret ettiğini söylesene. Hadi. Bana gerçekleri söyle. Yağız seni sevmiyorum desene. Eğer gerçek buysa tabii.
Hediye? Hediye ne oldu?
Yine götürdüler onu Tarık. Hasta hasta buz gibi duvarların arasına götürdüler kızımı. Ben nasıl kurtaracağım onu? Nasıl yardım edeceğim ona? Ozan. Ozan yardım et. Bak söylenenlerin hepsi yalan. Aslım masum. Kurtar onu lütfen.
Bir daha sizin de Aslım'ın da yüzünü görmek istemiyorum. Hayatımızdan çıkıp gidin. O kadar.
Ozan, lütfen. Karşında çaresiz bir anne var.
Benim annem de çaresiz. İçeride çaresizce ölüm kalım savaşı veriyor. Hem de Aslım yüzünden. Karım dediğim, aşkım dediğim, uğruna ömrümü verdiğim kadın ve onun aşığı yüzünden. Hediye Hanım yeter. Bence siz gidin. Aslım masum falan değil.
Ozan.
Hediye tamam. Ağlama artık. Hadi gel. Seni eve bırakayım.
Yok, benim adliyeye gitmem lazım. Aslım'ın duruşması var.
Tamam, adliyeye bırakırım. Hadi.
Hayırdır Tarık? Ne oluyor yine burada? Ay, acaba başına bir şey mi geldi? Bayıldı kaldı mı bu çocuk?
Evde değildir belki Nermin. Ya da uyuyordur. Telefonu da açmıyor ki eşek herif.
Ah Yağız ah! Niye böyle yaptı bu çocuk? Bana bak Adnan, hastaneyi falan mı arasak? Polisi mi arasak? Ne yapsak?
Yağız kapı çalıyor, hadi bırak.
Umurumda bile değil. Bana gerçekleri söylemeden hiçbir yere gidemezsin. Hadi. Söylesene Eylül. Niye evlendin o adamla? Beni bu kadar çok severken. Niye gittin Kore'ye? Seni kurtarmak için dedin. Sen beni neyden kurtardın Eylül?
Demedim ben öyle bir şey.
Eylül!
Yağız anlamıyor musun? Gördüğün bir hayal yüzünden bana böyle sorular soramazsın. Yapma.
Eylül.
Ne demek ya? Bir dakika, bir dakika. Ne demek Eylül'ü ben Yağız'ın evine girerken gördüm? Anne, benim karımın Yağız'ın evinde ne işi var?
Oğlum sen bana niye atarlanıyorsun? Ben kendi gözümle gördüğümü söylüyorum sana.
Vay vicdansız. Koşa koşa gitti demek. Kim bilir ne yaptı da kızın aklını çeldi.
Ama ben sorarım o dalaksıza.
Oğlum Allah aşkına ya. Hemen ne celalleniyorsun böyle? Sakin ol. Ben hallettim o işi.
Nasıl hallettin?
O Nermin cadısını bunların üstüne saldım. O şimdiye çoktan basmıştır eve.
Aslan anam benim.
Sen olmasan ne yapacaktım?
İyi yapmışsın ama. O kadın Eylül'ü güzel bir haşlasın. Yalnız oğluna da sahip çıksın. Yemin ederim ağız burun bırakmayacağım bak.
Hiç. Yani sen ne elini bulaştırıyorsun böyle işlere? Sen şimdi Yaşar'lara dön.
Sebep?
İşini garantiye almak için.
Anne bilmece gibi konuşma, ne diyorsun?
Oğlum Yaşar'a gidip senin kızın böyle böyle şöyle şöyle yapıyor. Benim erkeklik gururumla oynuyor diyeceksin. Ondan sonra da kenara çekil seyret.
Yanlarına kalmayacak anne. Seni bu hale düşürenler cezalarını çekecekler. Bütün yalanlarını, ihanetlerini hepsinin burnundan fitil fitil getireceğim. Yeter ki sen iyileş.
Nasıl inandın o yalanlara Ozan? Kaan, sen bari yetiş. Doğruları anlat. Yuvam yıkılmadan yetiş ne olur.